Basit challenge. Hayır, bu balı falan bir şey izlemem ben.
Ay mesajlarım ya gitmiyor ya da hepsi bir anda geliyor salak gibi göründüğümden dolayı acıklama gereği duydum, teşekkürler.
Olmaz. Burada ahlak chat burası. Hiç sıkıntı değil Box. Hiç sıkıntı değil. Hiç. Hiç sıkıntı değil. Çukur netin olduğunu öğrenmemiz yetti bize. Rica ederiz. İzle abi, sıkıntı yok. Yok yok yok. Burası Soner yayını değil. Baba. Hayır. <laughs> Soner content. S Omega Ülner content. <laughs> Üzgünüm. Ahlak saved. Buba chat. Bir tane buba içerik atınca önümüzdeki 2 saat chat iptal oluyor. Herkesin böyle bir aklı yamaşıyor. Böyle bir agresifleşiyor böyle. Çok fazla agrolaşan, mods olan insan oluyor chatte. Ben bunu yaşadım birkaç kere. Bir tane buba content itiyor böyle bir chat bir kuduruyor. Bir 45 dakika boyunca bir şey oluyor. Aklı yamaşıyor herkes. Aynen öyle böyle bir <laughs> falan. Aklımız yamaşsın based. Üf. Ya benim bunu içesim geliyor. Neden bilmiyorum. Ali Eren. <laughs> Teşekkür ederim Ali. Ali Eren 59.
Kızım Ali Eren 59'u 60. 60 değil pardon 6. ayın özel. Eminem'le sauna yaz kalp atmayana kalbi kurusun.
Abi beni kuman yapar mısın?
Kumam yapmam, özür dilerim. Rodeo. Yapıyorum. Ali Eren 6 ay için çok teşekkürler tekrar. Pardon, Eminem'le sauna değil. Benle ayak çiğ köfte.
Aç lan. Memikli video aç.
Sen de var ya abi, yayın yapıyor mu yana milleti deneyin parçası haline getiriyorsun heye.
Ha, kafanızı yıkıyorum oğlum sizin. Tripi aşık dansları falan niye var sanıyorsunuz? Üf. Ya nasıl ya chat? Bu nasıl çalışıyor acaba? Mesela şu an pis. Bir dakika, bunu soktum zaten. Yo, sokmamış. Şu an pis durmuyor bu. Oh shit. Titreşimle mi çalışıyor? Titreşimle, o yüzden şey oluyor. Ultrasonic ses dalgaları. Hey. Ultrasonic. Ya mesela bunu ben böyle bir yüzüğüm olsa hani kirli diye götürmezdim büyük ihtimalle. Ultrasonic ses. Peperan.
Hani benim anlamadığım şey şu. Bu böyle ben şey sanıyordum ilk başta. Hani böyle bir imal ediliyor bu. Ondan sonra son satılmadan önce bunu yapılıyor falan da galiba öyle değil değil mi? Ben götürüyorum. Pis lan benim yüzüğüm diyorum. Bu operasyonu yapıyorlar. Olay bu galiba. Abi bu kadar elmaslı şeyleri insanlar niye alıyor acaba? Gerçi yatırım ya.
Tam nasıl hatırlamıyorum ama metali hafif yiyor. O tozlarda metal tozu galiba.
Üstünü falan mı çıkartıyor? Olabilir. Mantıklı. Suya daldırıyor işte. Yani biraz gösteriş ya. Bayağı parlıyor ya. Evet yeter. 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 Bugün de puskutlu pudung. <laughs> Acaba aynı kişi mi? <clears throat>
Bu aletlere dair hatırladığım tek şey elektrik ile çalışıyor olmaları.
Elektrik.
Aha. Defter buldum lan. İsmimi yazdan da kaybolmasın amına koyayım.
Gülerek ya böyle kötü voice acting benim çok komiğime gidiyor nedense. Gülüyor falan.
İsmimi yazdan da kaybolmasın amına koyayım.
<laughs> Çok böyle salmış bir şekilde. Altar Narif.
Selamlar abi, yayınlar yayınların çok güzel, bize ilgilendirdiğin için teşekkürler Kaan.
Selam. Estağfurullah, izlediğiniz için ben teşekkür ederim. Jack Space. Teşekkür ederim. Simit yapıyorum bitsin. Kaanflix izleyeceğim. <laughs> Oy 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 oy. Oh shit. GTA Batman TR mi? Oha, hem de bizden önce yüklenmiş video. Bu gerçek GTA Batman TR. Bir şey değil mi? Resmi sondan daha iyiydi. Evet demek ki. 2017 bu video chat. Sad Sus Time gerçekten. Oğlum.